Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Stick War Legacy'de yeni bir video, yeni bir güncelleme ile karşınızdayım. Biliyorsunuz uzun zamandır çekmediğim Stick War Legacy'ye geçen hafta cuma bir sıkıntı çıktığı için uzun bir ara sonra gelin birlikte oynayalım diye girip ve bir turnuva yapmıştım. Eğer o videoyu izlemediyseniz i butona basarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama o videoda demiştim ki Stick War Legacy'ye uzun zamandır bir güncelleme gelmiyor. Böyle hani bir değişiklik istiyoruz dedik. Ve adamlar sanırım bizi duydu. Çok büyük bir güncelleme yaptılar arkadaşlar. Ve Deriler diye bir bölüm açtılar. Deriler bölümünde ne oluyor? Aldığınız karakterlere şuradan arkadaşlar, yalnız çok pahalı. Ben size söyleyeyim, acayip pahalı. Bakın şuradan tıkladığımda şu an madencide olduğum için madencinin şeyini göreceksiniz. Bakın nasıl değiştiğini. Abi ilk başlangıç 100 elmas, ikincisi 500, en büyük olan ise 3000 istiyor. Yalnız 3000'de ne var biliyor musunuz? Valla İngilizcem <laughs> olmadığı için şu an bir şey demeyeceğim ama her aldığınız şeyin farklı özelliği var arkadaşlar. Yani 3000'de en yüksek olduğuna göre çok güzel bir yeteneği vardır diye tahmin ediyorum. Bu arada yeni güncellemenin şerefine videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gel gelelim ne yapacağız abi? Gel gelelim ne yapacağız? Şimdi benim en çok kullandığım madenci kesin kullanıyorum. Bu adamı ben kesin kullanıyorum. Bir de okçuyu kesin kullanıyorum. Bu üçünü alayım. Şimdilik şunlara gerek yok. Bunun içinde video harici ben biraz şey kastım. Mücevher kastım. 1100 yapmışım. 1100'de tam aradığım şey arkadaşlar. 1100 ben bir madencide, miner'da bu leaf'e vermek istiyorum arkadaşlar. Acaba bunu al, o direkt aldım bile. Ha, bir kere aldık mıydık sanırım. Peki en üstünü aldığımızda bir altın alabiliyor muyuz? Bakın şuradan onu denemiş olalım. Bunu alalım değil mi? Ice'ı. Al abi. Altı alamıyoruz. Yok. Yok. Bir altın alamıyoruz. Ne aldıysak o. Hani öyle olsaydı bir ihtimal bu fiyatlar verilir diye düşünüyordum ama abi çok pahalı. Buna da Ice'ı buna da alalım mı? 500'ümüz var. Yoksa 100 100 buna da alalım ve tüm paramızı bitirelim arkadaşlar. Ice'da da ne varmış? Hemen bir okumaya başlayayım. Slows enemy units, user control short freeze. Yani kullanıcı kontrolü kısa buzlu. Ya, sanırım dondurucu özelliği var arkadaşlar. Bu arada aldıysak eğer bunları tabii ki bir denemesini yapacağız. Nerede yapacağız? Ha bak, bunları aldığınız zaman sonsuz modda, sonsuz ölüler modunda gerçekten işe yarayacaktır. Eğer orada da geçerliyse. Burada tabii ki direkt turnuvaya girmek istiyorum ben. Abi. Şey seçmedim ben.
Bir saniye. Tamam. İlk round normal. Abi benim şeyim ne? Karakterim ne? Neyi seçtim? Ya işte bak. Olay ne biliyor musunuz? Girdiniz miydi sıkıntı abi. Bizim karakterimiz şey, mızraklı adam. Tamam. Onda hiçbir şey almadık. 60 saniyede bir altın gelir, anında inşa. Hadi bakalım ruta başlayalım arkadaşlar. Neler gelecek? Evet, 60 saniyede bir altın gelir dediğine göre savunma abi. Ben şunları vermek istiyorum. Bunlara ne de olsa. Oo, bakın bunları yükselttikçe şekiller de değişiyor. Dur bunları iyice inceleyebiliriz o zaman biz. Abi şuna vermek istiyorum. Tabii 12 60 saniyede bir altın gelir dediğine göre hiç şu madene vermeyin ben ya. Aynen, madene ben hiç vermeyin. Bu ne? Boş ver minyonu. Tamam. Bu şekilde 60 saniyede bir maden 10.000 altına mı başlıyoruz o zaman? Bakalım. 4500. 10.000'de öyleydi. O zaman abi adam direkt bu ve bunu bastı. Abi bas. Sen gel. Sen oğlum seni yükselttik. İyi bir işe yara. Sen tamam. Sen 4 ile sana 1. İşte karıştırınca ama buzladık abi. Aha adamı buzladık, gördünüz mü? Bak vurduğumuz adamın üstünde buz çıkıyor. Demek ki yavaşlatıyor. Ice'ın en büyük özelliği yavaşlatması o zaman. Abi şuradan iki tane daha ver. Şundan ver. Şundan ver. Lan. Oğlum. Hadi oğlum. Bunlar da buzlu. Oo güzel oldu. Bu güzel. Oğlum para ver. Lan. Oğlum 60 saniyede bir dedin. Bak geldi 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 geldi. Abi bir tane daha bundan bundan bundan. 3 tane bastık. Hemen peşine 1500 basalım mı? Bastık abi. Yapacak bir şey yok. Bir tane daha Giant basacağız. Adam Giant'la mı geliyor? Adam Giant'la gelmiyor ama deli gibi şeyle geliyor. O zaman biz şuna bir tane verelim. Ne olur ne olmaz. Ne olur ne olmaz. O zaman bize biraz altın kassın bu burada. Abi adam, buzladığımız adam yavaşlıyor değil mi? Sanırım. Abi bakın üstünde buz resmi çıktı. Buzlayanlar yavaşlıyor. Donuyor yani. O zaman kötü bir şey almadık. Bence güzel bir şey oldu.
Savunma mı yapacağız? Yok abi, onun da heykeli var. Saldıracağız o zaman. Oo, o zaman bizim biraz madenci kasmamız lazım. Madenci hiç kasmadık. O bizim en büyük sıkıntımız ve dezavantajımız. Biz şey diye hani 10.000 altın geliyor diye hiç madenci kasmadık. Oğlum. Bak terbiyesizlik yapmanın anlamı yok. Bundan 4 tane var. Sana 5.'yi bastım. Devam et abi. Şu okçular uzaktan bizi indirmeye çalışıyor sözde. Lan oğlum yol verin de şu madenciler geçsin.
Archidons, fire!
Abi madencilere yol vermiyorlar. Şey madenci diyorum ya. Savaşçılarıma. Abi sen 2 tane daha gel. Senden 2 tane daha bastım. Şuradan 2 daha. Ne geliyorsun bebeğim? Geliyorum geliyorum. Bak yol verse adamlar hızlı hızlı halledecek ama adam yol vermiyor. Neyse. İndirin abi. İndirirsiniz siz bunu. İndirirsiniz. Yes. İlk adamımızı biraz basit geçtik. Ama dediğim gibi unutmuşum. Evet kasılabilir. Hani interneti kapattığım için burada reklam çıkmıyor ama her bir şeyde 40 yaptığınız zaman zaten 5 200 buradan kasıyorsunuz. O kadar da zor değil aslında. O kadar da zor değil. Win'de neymiş abi? Klasik. Takımlar az bir miktar altın ve iki madenci başlar birbirinizin statüsünü yıkma. Ha, tamam, normal bir savaş yapacağız bunda. Her zamanki gibi şuna ver. Bu ikisine mutlaka vereceğim çünkü bunlara para yatırdık abi. Abi para yatırdık. Paramız boşa gitmesin değil mi? Tamam. Şimdi seni de böyle okey abi. Bu şekilde süper olacak. Başla bebeğim. Hemen iki tane daha bas şundan. Şeyleri yükselttik değil mi? Altıncıların kazmaları yükselttik abi. Güzel. Gel bakalım bebeğim. Ha, bu basit olacak. Çok basit olacak bu. Sıkıntı yok. Çok basit olacak. Bizim adama bakar mısın? Kral. Hem dondurma özelliğimiz var, hem şeyimiz var. Şuradan da bir okçu. Sen gel abi. Bir tane daha saldırı için kılıçlı basalım. Bak adam seçti. Bana mı getireceksin oğlum onu? Onu sen bana mı getireceksin? He? Terbiyesiz. Terbiyesizlik yapmanın alemi yok şimdi. Tamam mı? Şuradan hemen peşine bir okçu daha. Abi strateji belli. Önde 4 tane şey kılıçlı. Arkada 4 oklu. Ondan sonra kılıçlıyı çıkarabiliyorsan 8'e çıkarıyorsun. Peşine mızraklı adamdan 4 tane at. Ondan sonra yanına ne koyarsan koy, her türlü maç senin. Ama bu arada okçuyu en aşağı 6 yap.
6 okçun olsun abi. Şimdi bunu 4 dedik. Okçuyu 3 dedik, tamam mı? Sword'u yani okçuyu. Şimdi okçuyu da 4 dedik miydik? 4 ondan 4 ondan bizim için yeter. Bu adamı şu anda bilene bir nebze hallederiz. Bir nebze hallederiz. Şu anda bilene diyorum bakın. Şu durumda biz bu adamı hallederiz abi. Şimdi gel abi. Bir grup daha senden basayım ben. Savaşçı kılıçlı adamlar. Adam geliyor. Bak ha, dur bakayım. Normalde 2-3'ünü indirirdi. Okçular donduruyor. Abi donduğu an adamlar. Ya güncelleme gerçekten işe yaramış. Abi şu adamı bir indirelim.
Attack.
Ha oğlum ha hadi kaçma.
Archidons, fire!
İçeri girdi an bize sıkacak uzaktan.
Defend.
Adisin. Param var. Oo, okçumuzun biri gitti. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. 1 2 3 4 1 2 3 4 4. Abi şunları benim içeri çekmem lazım aslında. Canları yükselsin. Ama içeri çekmeyeceğiz şimdilik. Tamam. 18 adam. Adam hemen nasıl basıyor ya? Adamda iki tane şey var. Ya adamlarda şey çok abi. Mücevher sınırsız. Adamların mücevher sınırsız bir kere oradan şansları var. Şunlar engelliyor bak. Ha sen ikinci şeyde kusur. Kılıçların arkasında durursan benim daha çok işime yararsın abi. Öyle saçma salak bir şey yapıyorsun bana. Onların geçmesini engelliyorsun ve beni gıcık ediyorsun sen. Güzel. Oğlum sen nasıl araya gidiyorsun lan? Senin serin arkanda işte. Ben iki okçu daha basayım da. Okçuyu 6'ya çıkarayım. Ver abi bir 20 daha. Heykel ver bir 20 daha. Gerek yok. Adamı getirdi. Neyse o da verdi ama adam da getirdi. Tamam. Okçuyu altıladık. Bundan sonra şeyi de basalım. Dörtleyelim. Mızraklı adamımızı. Abi 430. Bunların daha hızlı çıkarması lazım ya. Olmuyor böyle. Üçüncüyü bastık. Abi sen ne alemdesin? Oo, bunda sıkıntı yok. Bunu her halükarda yine basit bir şekilde 4 dedikten sonra bir adamı içeri çekeyim. Canlarını fullleyeyim. Abi. Ondan sonra saldırı team. Saldırı time. Team demeyelim. Time diyelim. Siz bir o adam çıkana kadar içeri bir girin abi. Şimdi sizin canlar bir çıksın. Heh, canlar yükselt. Bu arada tüm paramıza şey basalım. Kılıçlı basalım. Saldırı için. O kadar mücevher altı bari bir işe yarasın. Mücevherler. Hadi abi canları bir yükselt. Yükselt yükselt. O sıfırlasın bir.
Tamam oğlum, kes sesini. Bilmiyor muyuz biz neyin ne olduğunu? Biz bilmiyor muyuz neyin ne olduğunu? Tamam. Şu anda şu adam da çıksın. Saldırı time. Saldırı time abi. Gel bakalım. Alır mıyız? 29 adamla bu adamı alır mıyız? Bence bu adamlarla alırız ya. Yapma be. Adam bak hemen okçu attı. Hadi işte ya. Parası var. Gitti bizim kılıçlardan birkaçı gitti. Abi okçular. Okçulardan inen var mı? Bir tane de okçumuz gitti. Ama deli gibi saldırıyor. Abi aldık. 26 adamla. Bunun fişini çektik. Devam et abi. Reklam izleyemiyoruz neydi olsa. İnternetimiz kapalı. Sonraki mod. Yarı final. Kim geliyor? Willow. Willow nasıl oynuyordu? Willow. Willow iki takımda da çok miktarda altınla başlar. O zaman bu 10 binlik altın olan abi. Hemen şunla. Şunla abi. 10 binlik altınla başlayacağız biz. Çok miktarda altın. Şu. Şu. Zaten hepsini yapacağız. Sanırım. Aynen, istediğimiz hepsini yaptık. Hazırız abi. 10.000 altın mı? 10.000 altın. Abi gönder. Şunu 4'le peşine şunu at. Dur şunlar bir dursun. Abi bunu at. Peşine 2 tane bundan at. Adam direkt onunla mı geliyor? Daha çıkaramadı. Hadi bakalım. Gel abi. Çık abi. Evet. Evet, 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 evet. Taktik aynı taktik. Taktik aynı taktik. Taktikte sıkıntı yok. 10.000 altın. Şimdi sizi kastığımda o adamı ilk bir indirdiğimizde abi sonra tekrar 2 daha bundan bas. Dörtlü onu. Yanına eş olsun. Şimdi bizim okçular çıktı. Çok güzel. Biz bu adamın arkasına girdiğimizde şuradan iki okçu daha bas. Bak bana dönecek mi? Dönecek. Bizim okçular bir nebze. Tamam abi. Burada bunu oyalarsak. Gel lan gel. Gel gel gel. Burada bunu oyalarsak. Oo, ikinci de geldi. İkinci de geldi. Bir saniye. İkinci de geldi. İkinci de geldi abi. Olur mu böyle şey? Hoppa. Abi. Dur. Şu adam gitmesin. Tam. Ah, o adam öldü. Dur, sıkıntı yok. Tamam. Neyse. Bu adam bunu halleder. Şu an altınımız var. O zaman biz ne yapacağız? Bu adam bunu bastı. Bunu bastı. Abi şuradan 2 daha. Şuradan 3 yap. Şunu.
Biz nerede yanlış yaptık? Tabii ki çok geç kaldık abi. Şuradan 3 4 tane bundan bas. Kötü değiliz. Yok, kötü değiliz. Kötü değiliz. Kötü değiliz. Kötü değiliz. Güzel abi. Okçularımız yeter. Tamam. Okçu yeter. O geliyor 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 geliyor. Şimdi şundan bir tane alalım. Biz o adamı oyalayacağız abi. Bir şekilde arka planda oyalayacağız biz o adamı. Hoppa. Okçu bize atıyor. Bize atma abi. Bize atma abi. Hah, orada bir nebze oyaladık. Güzel. Abi bu adamı burada oyalamamız lazım. Aa! Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bizim okçular onu yavaşlattı. 10 numara. Gelmeden indirir miyiz? İndiririz abi. Saldırıya geç. Şu okçular var ya. Şu okçular çok adi. O zaman bir tane daha bundan basayım. Ama ilk başta bir saldırı timim gelsin. Ondan sonra. Saldırı timim bir gelsin. Ondan sonra abi. Bu çok şey oldu ya. Şu ah, kaçıyorlar tamam. Gel. Gel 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 gel. Kaçıyorlar abi. Onlar tamam. Onlar tamam. 5 tane basmışım. O dördüncüyü geldi. Abi şu oku 4'le. Of. Çok şey oldu bu. Sıkıntılı oldu. Şimdi 4 4 ondan 1 ondan. Senin durum iyi abi. Senin durum iyi. Sen neyi bastın? Sen şimdilik öylesin. Güzel. Biz biraz daha şey kullandık o zaman adamlarımızı. Şimdi seni de 2 tur yapayım. Üçleyeyim yani 2 sıra. Ondan sonra 4 tane de senden bas. 4 senden, 4 senden. Abi senden zaten basamıyorum artık. Senden basamıyorum. Seni iptal etsem 36, bir tane daha basayım. Ya da sen dur be. Sen. O zaman şuradan bir adam öldürürüm. Öldürürüm abi bir adam. Dur. Madenci öldüreyim. Dur. Madenci öldüreyim. Gel abi. Madenci gel. Madenci öldürürsek abi basarız. Şu madenciyi bir geberteyim ben. Hemen geliyorum. Gel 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 gel. Saldırsanıza lan. İlla dibinize mi gireyim? Yes. Gir abi içeri. İçeri gir. İçeride canınızı fullleyin.
Man the fort.
Sen niye girmiyorsun lan? Salak. Abi bu niye girmiyor? Gel oğlum. Salak mısın sen orada? Gelin beni öldürün der gibi duruyorsun. Şuradan şunlara bakalım. Gençler şu an canımız full. O zaman saldırı time diyebiliriz değil mi?
Attack.
Ama sen bir dur. Sen bir dur. Bekle abi. Bekle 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 bekle. Şimdi.
Lan şu adamlar niye arkada kaldı? Koşsanız oğlum. Bak mal ya.
Archidons, fire!
Okçular önden koşuyor. Geri zekalılar. Beklesenize. Abi gir. Gir. Canınızı fullleyin. Girin de canınızı fullleyin. Siz nasıl bir insansınız ya? Hiç istediğim hareketleri yapmıyorsunuz. Bu adam full okçu basmış abi. Bu adam full okçu basmış. Sıkıntı yok. Bunlar Giant'a saldırdığı an bizimkiler arkadan Giant bunları tutar. Saldırı time.
Attack.
Beyler bu arada istediğiniz oyun falan varsa yazın. Bir bakalım abi. Yanlış adam. Giant'a saldıracaksınız. Onlara değil. Oğlum onlar daha size ulaşmadı. Adilik yapmanın anlamı yok be. Kaçıyor adamlar. Lan kaçmayın. Kaçmayın. Kaçma abi. Kaçma işte. Siz istediniz ama artık kusura bakmayın. Bu saatten sonra benim geri dönüşüm yok. Benim geri dönüşüm yok. Ya içeri kaçmayıp adam gibi karşımda duracaktınız. Ya da bu sonuca katlanacaksınız bebeğim. Kim geliyor? Crazy J. Evet, sıkıntılı bir düşman daha. Abi Crazy J sıkıntılı. Takımlar savaş alanında 14 madenci ve tonla altında. En sevdiğim. Bakın beyler, bunda ne yapıyorsunuz, tamam mı? Bunu mutlaka ver abi. Ver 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 ver. 14 madenci var zaten. Şu an bu ve bu sana yeter. Abi yapacağınız şey direkt saldırı. Direkt, hiç bekletmeyin. Direkt saldırı ve bu.
Attack.
4 tane adamın madenciyi indirdiğiniz an oyun sizin. Oğlum benimki çıkmadı mı? Benimki çıktı, geliyor ve buzlu. Buzlu abi. Her türlü alacağım bak. Bak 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 bak. Gel oğlum gel. Gel. Kim kime alırsa gel. Benim ikinci de geldi. Gel bakalım. Ha, o madencilerin hepsini indiriyorsunuz. Oha, o adam benimkileri mi öldürdü? Nasıl olur lan? Yok oğlum, ben onunkini öldürmem lazım. Abi anlamadım. Bunun oha. Tamam, geri çekilin. Geri çekilin. Geri çekilin. Geri çekilin oğlum, geri çekilin. Manyak mısınız? Nesiniz? Geri çekilin. Lan bizim aldığımız skinler nereye gitti o zaman? Geri zekalılar. Abi onu donduruyoruz. Ama o adam bizi yıkıyor. Öyle olacak iş mi ya?
Yapma be. Yapma be. İndirin oğlum, o adamı dondurduk, indirin. Abi o adamı dondurduk nasıl? Ya madencileri kaçırmamalıydınız. Abi onlar soktukça bize sıkıntı. Onlar soktukça bize sıkıntı. Onlar soktukça bize sıkıntı. Güzel, indir abi, indir abi, indir, indir, sokma, indir, indir, sokma. Gel tamam, giden gitti artık, gel. Geri zekalılar gelin. Gelin geri zekalılar gelin. Abi sıkıntı ne biliyor musun? Saldır. Adam çok madenci kastı ya. Bizim ondan daha iyi olmamız lazımdı ama olmadı. Nasıl olmadı ben onu anlamadım zaten. Şuna bak, adamın askeri bizimkinden daha fazla. Var mı böyle bir şey? Bizim madenciler gitti. Abi çok anlamsız ya. Tamam. Durun oğlum. Durun oğlum.
Defend.
Ya çok anlamsız abi, çok anlamsız. Bizim okçular, şeyler. Güzel, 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 güzel. Oğlum dondurduk, dondurduk sizi, dondurduk. Bizim okçular. İndirin abi, indirin. Adamı çalıştırmayın, indir, gel. Gel buraya gel.
Defend.
Adamı çalıştırmayın ya. Çok zor değil, adamı çalıştırmayacaksınız. Altın madeni, altın kazdırmayacaksınız. Bu kadar yani. Abi bu adamın altın madeninde kazı yapmaması lazım. Güzel. İndir abi, indir abi, indir abi. Lan oğlum indir. Tamam gel.
Defend.
Oh dur. Kötü, kötü, kötü değil. Kötü değil abi. Kötü değil. Ama bizim şeyin, salağın işlem yapmaması lazım. Engelliyor ya.
Attack.
Güzel indi. Onu da indir. Abi. Lan adamı dondurduk. İndirin lan. Tamam. Adam şeyi kullandı gene. Oğlum. Tövbe estağfurullah. Euzübillah. Dur. Gerçi son adam. Olur. Olur öyle şeyler abi. Olur öyle şeyler. Sıkıntı yok. Olur öyle şeyler. Adam yanlışça madenlere dalmasın yeter bizim için. Kaçıyor değil mi? Güzel. Güzel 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 güzel. Gel. Gel lan. Gel oğlum, hiç maden alamadın, gel. Gel abi.
Attack.
Gel abi. Gel abi. Sıkıntı yok. Gel abi. Oğlum şu adamları kaçırmayın lan işte. Tamam gel.
Defend.
Şu an madencisi bitti değil mi bu adamın?
Abi bu adamın madencisi bitti şu an. Ne çıkaracak ki? Madenci bitti. Ben saldırıya geçiyorum. Saldır abi. Bu adamın madencisi yok, askeri yok. Ben saldırıya geçiyorum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ve hadi oğlum, yardım istedi ama kurtuluşun yok bebeğim. Kurtuluşun yok. Bunu da aldık. 100 altın yaptık mı? 100 altın yaptıysak şeyin de Sperton'un da ilk adamını almak istiyorum. Şu an lider bizik. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyelim. 100 altın yapamadık. 80 altında mı kaldık? Allah beni ne yapmaya lan. 100 yapsaydık bak şuradan şeyi de alırdık. Değil mi? Şunun ilk şeyini de alırdık. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.